Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sezonun ilk videosuyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar dün sezonun genel istatistiğini göstermiştim. Şimdi sezon raporuyla başlayacağız. Yeni kadromuz, etkinlikle alakalı bazı ufak tefek hatalar var. Ondan bahsedeceğim. Bazı arkadaşlarımıza etkinlik tanımlanmış. Bize, yani ben de gözükmüyor. Size nasıl bir durum bilmiyorum. Önceliğimiz sezon raporu arkadaşlar. Raporu görüntüle diyoruz. Üçlü ustalık. 39 galibiyet, %95'lik bir galibiyet oranı var arkadaşlar. Ve %80 zaten genel olarak bir sezonda ben 80 civarı maçları, her maça katılamıyorum arkadaşlar. Bazen müsait olmuyor ki zaten lig maçlarının çoğunu izlemiyorum bile. Ama bu sezon özel sponsorda bir görevimiz var, ödülümüz var daha doğrusu. Ondan dolayı izlemek zorundayız. Her maç token almak için. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ligden başlayalım arkadaşlar. Ligde 20 puan ileride ligi bitirdik. 26 galibiyet, 0 yenilgi, 0 beraberlik, 199 gol. Neredeyse 200 gol olacaktı ama olmadı. Bakın burada 171 asist var. Yani ne demek bu? 18 tane golü biz ya penaltıdan ya serbest vuruştan atmışız arkadaşlar. Nihat Genç çok büyük bir ihtimal. Yani bunların birçoğu serbest vuruş ve atıyor arkadaşlar. Yani gerçekten serbest vuruştan çok, yani bir sezonda lig maçında, yani şöyle söyleyeyim, 18 tane demek hemen hemen her maç bir tane serbest vuruş veya penaltıdan gol atıyor. Tabii bunun en büyük sebebi duran top özel yeteneğinin, premium özel yeteneğinin olması arkadaşlar. Ligde en iyi oyuncu zaten Nihat Genç. En çok asiste Fevzi Çakmak, 50 asist arkadaşlar. Neredeyse her maç 2 asisti var. Gerçekten muazzam ki bunların çoğu arkadaşlar kornerden. Evet, maç içerisinde de atıyor ama yani yapıyor pardon, asist yapıyor ama gene de kupada bildiğiniz gibi birinci aşamada elendik arkadaşlar. Yani gerçekten çok çok kötüydü bizim için. Ve burada kupa istatistiğinde, evet, burada zaten gösteriyormuş. Evet, burada bakalım. Bunları evet tam detaylı gösteriyormuş burada. Nihat Genç'in arkadaşlar bakın 89 tane golü var. Arkasındaki iki adamın toplamından daha fazla gol attı. Ya gerçekten Nihat Genç ve Fevzi Çakmak muhteşem ötesi oynuyor arkadaşlar her ikisi de. Ben bunu biraz da oyun tarzlarına ve mevkilere bağlıyorum. Yani ikisi de AMC mevkiinde ortak mevkileri olduğu için daha iyi oynuyorlar ki AMR'miz daha iyi oynamıyor. Yani AMR'miz biraz daha tek başına oynamayı tercih ediyor. Paslaşmıyor. Böyleydi. Kupada maalesef bakın Nihat Genç 21. sırada gol krallığında, zaten tek maç oynayabildi adamcağız. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada zaten birinci gözüküyor. Kupada bu rakibimiz bizi eledi ama sonraki aşamalarda yüksek bir rakibe elendi. O yüksek rakip de başka bir adam elendi. Yani gerçekten çok garip bir mevzuydu.
Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimiz zamansa 13 galibiyet, yenilgimiz yok. Nihat Genç yine gol kralı arkadaşlar ama bu sefer tabii farklı, çok farklı bir skorla değil. Mesela bu oyuncu 21 gol atmış, neredeyse geçiyormuş. Yani Nihat Genç'e yaklaşmış ama en iyi oyuncu Nihat Genç, en çok asist arkadaşlar Fevzi Çakmak. Muhteşem bir istatistik. Ve bakın sakatlık 3 tane, ligde de 8. Ligde bir defa kırmızı gördük. Şampiyonlar Ligi'nde kart da görmedik şansımıza. Bu sezon sakatlığımız azdı arkadaşlar. Ben bunu kesinlikle kupa maçlarına bağlıyorum. Kupada ilk aşamada elendik. Ondan sonra herhalde fikstür yoğunluğu az olduğu için oyuncular daha az sakatlandı. Ki baktığımız zaman gol yenmeyen maç zaten şu rakipten biz grup maçlarında birer tane gol yedik. Bir de şurada yedik galiba. Evet. Ve arkadaşlar bakın ligden pardon gruptan birinci çıktık. Bu rakibimizi iki defa yendik. Sonra gittik. Finalde de yendik. Yani bu rakiple toplam 3 tane maç yaptık. 3'ünü de almayı başardık ki rakibin kadrosu aslında iyiydi ama bence gözlemciden dizilmiş bir kadro olduğu için biraz etkisiz kaldı bize karşı. Yani biraz daha kendi geliştirdiği oyuncular olsaydı zaten şey yapardık. Süper Kupayı zaten bildiğiniz gibi 7-0 aldık. Keşke burada maçın istatistiğini de gösterse oyun. Yani sonuçta burada bütün gol krallığını gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Bunu göstermiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada oyuncuların genel performansı var. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın D L'yi biz bu D L'yi kupada elendikten sonra aldık. Ondan sonraki maçların hepsini kazanmışız arkadaşlar. Bu DLDC bence gayet iyi. Yani 7.8 iyi bir değer arkadaşlar. Oyuncularımızın performansı aslında iyi. Bakın Şah İsmail'le Şehzade Mustafa'nın güç farkı çok fazla ama oynadıkları dereceler arasında pek bir fark yok. Çünkü hücum oynamamızdan ötürü zaten defansımıza pek iş düşmüyor. Defans daha çok federasyon maçlarına. Bu ikisinin federasyon maçındaki farkları inanılmaz arkadaşlar. Bu 8'le oynuyor. Bu 6.5'le, bu 6.0'la oynuyor. Ve burada dikkat etmemiz gereken bakın gelişme kısmı. Oyuncumuz sezon başında %97.5 diyor da pardon bu şey değil. Biz kalecimize gelelim. Bu zaten yaşlı bir oyuncu arkadaşlar. Bu çok zor gelişiyor. Bakın %4 falan gelişmiş. Bu %10'dan daha fazla geçmiş. Çünkü bu oyuncu genç. Bakın çoğunluk antrenman ve bunlar sadece günlük antrenmanlar arkadaşlar. Bonusumuzu fullemek için olan antrenmanlarla gelişmiş. Ve buradaki şey de maçlarla. Yani hemen hemen yarı yarıya neredeyse maçlarla gelişmiş. Bu da öyle. Bakın bu da Mübariz İbrahimov. Yani %12 gelişmiş. Hemen hemen arkadaşlar Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncular eğer fazla kendiniz bireysel antrenman yaptırmasanız bile maç ve bonus antrenmanlarıyla oyuncunuz bir sezonda %10 gelişiyor. Net olarak söyleyeyim.
Böyle gelişmiş. Bakın bu diğer de şey etkinliğin verdiği hani işte yok %1 şey yapma, hani bu özel sponsorun verdiği kafa vuruşu cart curt onlar. Bakın burada bu oyuncuma ben diğer şeyleri verdim. Özel sponsorda bazen atıyorum sadece markaj veriyor. %10 markaj. Onu ben Nihat Genç'e vermiyorum. Çünkü Nihat Genç'in markajı aktifti. Ama atıyorum markaj ve şut verdi. O zaman mecburen veriyorum. Çünkü şut Nihat Genç'in işine yarıyor arkadaşlar. Şah İsmail de gelişmiş. Aslında bakın yani %65, %8'e yakın gelişmiş. Yani 27 yaşında bir oyuncuya göre bence muazzam bir değer arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten yaşına göre iyi gelişmiş. Baktığımız zaman bu oyuncumuz da öyle. Bunlara bakmıyoruz arkadaşlar. Şimdi en önemli husus bakın Nihat Genç. Nihat Genç <laughs> arkadaşlar %83.4'müş sezon başında. Ben bütün özel sponsor, video analiziydi, diğer ödüllerdi, keriz silkeleme etkinliğindeki diğer ödüller vere vere vere. Bakın dün ne diyordum? Gücünü 210 hesaplamıştım. Halbuki 211.5 arkadaşlar. Bu sezon zaten çok büyük bir ihtimal artık Nihat Genç'e puan muan vermeyeceğim. Adam zaten %193. Diğer oyunculara vereceğim ve bakın adam yani hiçbir antrenman, zaten adam antrenmanla gelişemez. %80'in üzerindeki oyuncular arkadaşlar antrenmanlarla, maçlarla gelişmiyor. Onu söyleyeyim. Sonrasına baktığımız zaman mesela bu oyuncumuza, bu oyuncumuzda yani bakın %15'e yakın bir gelişim var ve bu oyuncu 26 yaşında arkadaşlar. 26 yaşındaki bir oyuncuya göre gerçekten inanılmaz gelişiyor. Bunun nedeni maçın adamı olmasından ötürü. Yani maçın adamı olursa %4, %5 her becerisinden bir tane beceri %5 olsa zaten %15 gelişirse %1 artıyor. Yani her gün 0.33 eğer her gün maçın adamı olursa, ki zaten her gün iki maç olduğu için oyuncu bir günde neredeyse %1'e yakın gelişebiliyor arkadaşlar. Eğer her maç maçın adamı olursa. Mustafa İsmet İnönü'nde hemen hemen bakın maçlarla daha fazla gelişmiş. Bu da aslında 25 yaşındaki bir oyuncuya göre gayet iyi. Arkadaşlar ben dediğim gibi bu sezon şöyle bir yol izleyeceğim. Onu göstereyim. Yeni kadromuza geçelim. Yeni dizilişimize. Mecburen geçtiğimiz yeni dizilişimize arkadaşlar. Özel sponsor bana AMR verdi arkadaşlar. Ben de böyle olunca mecburen gene Mustafa İsmet İnönü'yü, bakın boyu çok kısa aslında bu oyuncumuzun ama mecburen oynatmak zorundayım. Çünkü yerine oyuncu almayacağım arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim çünkü etkinlikle alakalı bir şey söyleyeceğim. Şimdi yeni dizilişimizde ne var? Bu oyuncumuz altyapıdan geldi arkadaşlar. Mecburen oynatıyoruz. Bu oyuncumuz da altyapıdan geldi.
Bunların adını değiştirmedim arkadaşlar. DR'miz de altyapıdan geldi. Bu zaten vardı. Tank DC'miz arkadaşlar. Gücü %125 ama bu oyuncu diğer sezona geldiği zaman ben buna token diyorum, yeşil paketlerimi kullanıp bunu da güzel bir oyuncu yapmaya çalışacağım. Tabii ki de yapabilir miyim? Bir bakacağım yani. Oyuncu ne kadar beceri alıyor, ne kadar alamıyor. Ona bir bakacağım arkadaşlar. Bu sezonki yeni orta saha DMC, DC oyuncumuz ki zaten bu oyuncu aslında DMC'de oynayacaktı ama maalesef bakın buna DMC oyun tarzı oyun tanıyınca ben de bunu DMC'de oynatacağım. Şu an oyun tarzları açık değil, bir etkisi yok ama şimdiden alışsınlar. Sezon boyunca bunlar böyle oynayacak. Sinan Oğan yaptım arkadaşlar adını oyuncunun. Buna da bakın özel yetenek vermiyorum şimdi. Premium özel yetenek aynı bunun gibi 2 sezon boyunca vereceğim. Önce pas kesme, sonra engelleyici. Aslında şöyle bir şey yapabilirsiniz MC'nizde. MC, DMC, AMC verip pas kesme ve çok yönlü hücum verebilirsiniz ama ben önermiyorum. MC ve DMC'de etkili oyun tarzlarını vermenizde fayda var. Tabii hücum, çok aşırı hücum oynuyorsanız onu verebilirsiniz. Yani MC, AMC mevki verip premium özel yetenek olarak çok yönlü hücum oyuncusu. Tabii bu bir tercih ama ben pek önermiyorum. Ama dediğim gibi aşırı hücum oynayan takımsanız bence yapmanıza fayda var. Geriye kalan dizilişimiz aynı arkadaşlar. Şimdi buraya bir oyuncu alacağım ben. Yani bu sezon şöyle oynayacağım. DC, DL, DR. Gene üçlü savunma oynamak istiyorum aslında. Çünkü mecburen santraforla oynayacağız. Ama şöyle söyleyeyim. Etkinlik gelirse arkadaşlar şöyle göstereyim. Bazı arkadaşlar da burada etkinlik tanımlanmış. Ben de daha gelmedi arkadaşlar. Sizde geldi mi bilmiyorum ama eğer etkinlik gelirse ben bu oyuncuyu yollayacağım. Etkinliğe öyle gireceğim. Takım gücümü düşüreceğim. Ki zaten şu an düşük gözükse de, yani yedekler düşük olsa da bir tane daha oyuncumuzu yollarsak çok daha düşük rakipler gelir. Çünkü bize yani bot oyuncular olduğu için arkadaşlar bunlar ne kadar düşük gelirse o kadar iyi. Ama diğer etkinliklerde istediğiniz kadar gücünüzü düşürün. Diğer etkinliklerde bazen sizin gibi rakipler geliyor. Eğer adamın oyuncuları mutantsa sizi yeniyor arkadaşlar. Orada güce müce bakmıyor. Genel kaliteye bakmıyor. Oyuncunuz mutantsa, bir iki tane oyuncunuz ileri üçlü mutantsa sizi yeniyor. Etkinlik dediğim gibi yani bana gelmedi. Geldiği anda şu oyuncumu yollayacağım. Yerine DLDC transferden bakacağım. Aslında gözlemciden alabilirim ama gözlemcideki fiyatlar bakın arkadaşlar çok fazla. DC, DL var 59. Bu 39 token olsa aslında çok rahat olur. Mesela bakın böyle bir oyuncu var. DLDC mevki olarak tam istediğim gibi ama özel yeteneği berbat ötesi. Yani serbest vuruş ustası, bu adamın zaten şutu yok. Şutu bile etkin değil. Yani buraya DLDC mevkinde bir adam alırsam arkadaşlar 10 numara 5 yıldız bir oyuncu, bir kadrom olacak.
Yeni sezonda bu şekilde oynamayı planlıyorum ama bazı maçlar baktım zorlandım arkadaşlar. Hemen bunu D C'ye alacağım ya da bunu alacağım D C'ye. Zaten DL var, dörtlü savunma. Hemen bir şeyler yapacağım. 4-2-3-1'e ya da başka bir formasyona 4-1-1-3-1'e döneceğim. Duruma göre bakacağım arkadaşlar. Bir diğer husus arkadaşlar özel sponsor görevleri ve özel sponsor ödülleri. Şimdi görevlerden başlayalım. İki tane dostluk maçı kazan. Bunu başka bir hesaptan kendinize dostluk maçı atın arkadaşlar. Ben attım ve kazandım iki tane. Bu çok rahat yapılır. Burada bakın şu görevden başlayalım. D, L, D, C, D, R var arkadaşlar. Şöyle bir yanlış algı var. Bir arkadaşımız sordu ama onu da cevapladım. Size de cevaplayayım. Arkadaşlar bunun için takımdaki bütün D, L, D, C, D, R lazım. Bunu zaten biliyoruz. Buradan alan seç deyip yapıyoruz ama bazı arkadaşlar buradaki antrenman barını fullüyor. Buna hiç gerek yok. Sadece bir tane ısınma antrenmanı ya da en kolaylardan hangileri var? Atıyorum çok kolay beceri alıştırması. Bunu yaparak kaç tane istiyorsa tekrarlayarak yapın. Bu sayede bu görevi de yaparsınız. Burada birli kupa maçına ilk 11 ve ilk 11'inde 24 veya daha düşük olan yaşı daha düşük olan en az 2 oyuncuyla başla. Zaten arkadaşlar bizim takımın çoğu yani 24 yaşından küçük arkadaşlar. Çoğu öyle. Yani o yüzden bu görevi de rahat yaptık ki zaten oyun size 4 tane şey veriyor. Altyapıdan oyuncu, onları sürün sahaya. Diğer görevlerimiz ilginç. Bu görev biraz bizi zorlayacak. Yıldız al görevi arkadaşlar. İstediğiniz seviyeden istediğiniz seviyeye yıldız aldığı zaman oyuncu burada 150 puanınız gelecek ama 8 tane oyuncu. Bizim 8 tane oyuncu gelişecek kadar şeyimiz var mı? İmkanımız. Belki sezon sonuna doğru bu alır yıldız. Belki kalecimizi geliştirirsek alır arkadaşlar. 2. Şu oyuncu belki alabilir. Bu alırsa alır. 3 tane. Geri kalanları da şuradan birer tokeni arkadaşlar atıyorum. Şöyle bir oyuncu 79 ya da atıyorum şu 59'luk bir oyuncu. Bunu alıp hemen geliştirip arkadaşlar yaşı da gençse hemen yıldızı alıp böyle yapacağız ki bu görev için en az 10 token gider ama 10 token değer mi? Bence değer 150 puan için çünkü 25 zaten 25 tokene şey yapıyoruz ama bu sezon sonuna kadar yapılacak bir görev arkadaşlar. Bunu hemen yapmanıza gerek yok.
5 lig maçını 4 veya daha fazla gol farkıyla kazan. 90 puan, eyvallah, güzel bir görev. Ama arkadaşlar bakın, yani daha lig başlamadı. Bu görevi geçen sezon da böyle yapıyor. Bu lan bunu 3 gün sonraki şu görevle şu görevi değiştir ya da atıyorum şuradaki 20 puanlık görevle değiştir. Yani oyunun gerçekten ben şeyini anlamıyorum. Şuradaki arkadaşlar 3 saat 10, 3 gün 13 saat 34 dakika yazan yer çok büyük bir ihtimal video alıştırma etkinliği. Genelde bu etkinliğin puanı 70 ila 75 oluyor. Onu söyleyeyim. Gene maksimum 4 gün süreyle bir oyuncu akademisi antrenörüyle anlaş. Maksimum 4 gün diyor arkadaşlar. 4 günün altındaki standart koruma diyelim. Mesela 35 lira. Yani Paycell'de puanım olsa aslında yaparım ama şu an yok galiba. 10 lira falan var galiba. Bakalım. Ne şartlar neymiş ki bunda? Bunu neden almıyor? Kaleci diye galiba. Sadece oynayan oyunculardan mı? Bu oyuncu kirada. Kirada diye olmuyormuş. Ha, sözleşmesi sona eriyor diye arkadaşlar. Bir bakalım. Yani ne kadar güç artacak ama ben önermiyorum arkadaşlar kesinlikle. Yani 35 lira bence çok fazla bir ücret. Kontrat şimdi yenile diyelim. Kaleciye bakalım ama almayacak galiba gene. Çünkü kaleciyi hiç almadı. Şuradan hemen oyuncu akademisine gelelim. Evet, kaleci direkt olmuyor arkadaşlar. Atıyorum. Bizim hangi oyuncumuz var? Sinan Oğan. Yani %18 ila 22. Evet, iyi bir oran ama değmez arkadaşlar. 35 liraya değmez. Diğer antrenörlere bakalım. Yani 2 günlük, 21 günlük. Bunlar da arkadaşlar aşırı derecede token istiyor. Gördüğünüz gibi 2 gün. Bu 21 gün az istiyor ama oyuncunuz 21 gün gidecek. Şunu yapsak 55 token gidecek. Bunu yapsak yani para gidecek. Bence hiç gerek yok bu antrenörü, bu görevi yapmaya arkadaşlar. Görevler bu şekildeydi. Sezonun ilk görevleri bence kolay. Şunu çok rahat yaparız. Şunu sezon sonuna kadar illaki yaparız. Ki daha bakın etkinlikten oyuncu alacağız. Yani kazanırsak tabii ki de. Ve bir de arkadaşlar transferden belki kendimiz eğer DLDC alırsak onu şey yapmayı planlıyorum. Yani böyle yıldızı sonlarda olan bir oyuncu alıp onları da sezon sonuna kadar herhalde yaparız. Arkadaşlar özel sponsorun ödülleri bu sezon hemen hemen geçen sezonla aynı. Bakın burada ne diyor?
Sonra izleyip kazandığınız her lig maçı için bir token. Bu güzel arkadaşlar. Yani 26 token hemen hemen her maçımızı izleriz artık. Lig maçlarını pek izlemiyordum. Ama artık izleyeceğiz mecburen. Hem token kazanmak için hem de bir şekilde arkadaşlar maçlarımızı almak için. Markaj ve top sürme, bunu D C'mize verdik arkadaşlar. Şehzade Mustafa'ya top sürmeyi şeye verdim. Mustafa Fevzi Çakmak'a verdim. Sıkı şutlar var arkadaşlar. Bunları kesinlikle hemen almayın. Buraya gelseniz bile etkinlik gelince alın arkadaşlar. Kondisyon, kafa vuruşu gayet iyi. Bu birebir tutuşma gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın 7 gün boyunca aktif oluyor. Son bir hafta kala ben bunu basıyorum. Zaten Nihat Genç kupa maçı olsun, Cart olsun, Curt olsun, adam hat-trick yaptığı için kendisi zaten parlıyor. Bir tane de arkadaşını parlatıyor her maç. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Tutuşan 3 oyuncu. Başka da yok galiba oyuncu tutuşma özelliği. Burada %4 Mourinho desteği var. Yeni rol önemli arkadaşlar. Gerçi şu an bizim altyapıdaki gelen oyuncumuz 3 mevkili ama başka bir oyuncumuza belki bir DC alırsak ya da DL, ona DC mevkini verebiliriz arkadaşlar. Bu da iyi. Bakın 25 paket, bu 17 gün diyor arkadaşlar. Buraya 17 günde hayli hayli geliriz. Zaten sezonun sonlarına kadar görevler geldiği için biz o gün bitene kadar şuralarda oluruz büyük bir ihtimal. Cesaret, yaratıcılık, orta yapma, agresiflik. Arkadaşlar bu orta yapma ve yaratıcılık tam Mustafa Fevzi Çakmak'ın isteyeceği özellikler. Bakın bu sezon eğer gelirsek Mourinho desteği %8 arkadaşlar. %5 değil. Birinci özel yetenek burada soru işareti, oyunun verdiği rastgele bir yetenek atanıyor arkadaşlar. Burada ikinci özel yeteneği siz seçiyorsunuz. 15 token geliyor. Bu iyi. 15 token, 10 tane yeşil. Bitiricilik, top çalma, güç, top sürme, pozisyon alma. Bu tamamen şu ikisini Fevzi Çakmak'a vereceğim. Gerçekten bunlar mesela bitiricilik ve güç önemli. Top sürme. Gerçi güç galiba aktif değil şeyde. Değil galiba. Evet, güç aktif değil ama olsun. Bitiricilik aktif arkadaşlar. Bu agresiflik de aktif değil ama olsun. Yani bir tanesi aktif olsa bile bizim için yeterli bir sonuç. Baktığımız zaman gene bakın saha deseni veriyor ve verdiği seviye 16. seviye arkadaşlar. Yani bunu bari başta ver. Yani 16'ya kadar geleceksin, bunu veriyor. Saçma. Gençlik Akademisi özel yetenek antrenörü çarpı 12 çok güzel arkadaşlar. Oyuncu veriyor. DMC, MC bence gayet iyi. Ki özel sponsorun verdiği oyuncular ister kiralık olsun ister bunlar. Bakın bunlar top sürme ve oyun kurucu. Eğer penaltı ustası falan gibi bir özel yetenek olursa onlar kötü çıkıyor ama oyunun verdiği oyuncularda eğer 50 puanlık özel yeteneği olan oyuncular varsa arkadaşlar gayet iyi oynuyorlar, onu söyleyeyim.
Gene istediğimiz bir premium özel yetenek. Dediğim gibi DMC'mize bu sefer önce pas kesme sonra engelleyici vereceğiz. DC ve DMC'mize arkadaşlar orada bir hat kuracağız. Yani savunmayı öyle güçlendireceğiz. Ve gene ümit veren oyuncu, istediğin role sahip 5.5 yıldızlık bir oyuncu arkadaşlar oyun veriyor. Bence gayet güzel. Ödüllerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kupadaki ve Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizden bahsedelim. Arkadaşlar bu sezon anlam veremediğim şekilde bu sefer de çok aşırı kolay rakipler geldi. Geçen sezon bir güç hesabı yapmıştık. %70 civarındaydı. Oyuncular hep 80 civarı, 90 civarı oyuncular geldi. Bu sezonda tam tersi oldu. 60 civarı bir güç hesapladık. Gelen oyuncular arkadaşlar 50. Ne bileyim işte yine 50. Bakın 37 falan var. Yani bu sefer de oyun bizi %10 aşağıdaki rakiplere atadı. Geçen sefer hem gücümüz yüksekti hem de %10 daha fazla rakibe atadı. Bu sezon yani böyle bir olay oldu. Aşırı kolay bir şey geldi. Yani bu kadar kolay da beklemiyordum ki zaten gücümüz hesapladık %66 falandı. 66 mı 64 mü ne? Şampiyonlar Ligi de öyle. %60'lık. Yani Şampiyonlar Ligi'nde hesapladığımız güce yakın rakipler gelmiş arkadaşlar. Yani diğer şeylere bakalım. Gruplara 60 civarı bakın. 70. Şampiyonlar Ligi'nde hesapladığımız güce uygun rakipler gelmiş. Bunda da bu sefer tam tersi oldu. Neden bilmiyorum. Yani umarım bu sezon 4 kupayı alırız gene ki ben esas şeyi merak ediyorum. Yani burada gelen etkinliği yaparsak ki inşallah yaparız. DL versin diye ümit ediyorum ama büyük bir ihtimal gene hiç sevmediğimiz mevkide ve penaltı ustası bir oyuncu verecek ama olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekildeydi. Sizleri 3, 1, 2, 3, 1 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.